Efendim selamlar, sağlıklı günler, keyifli alışverişler diliyorum. Kıymetli teknoloji sever müşterilerimiz, motor kullanan bütün müşterilerimizin olmazsa olmaz ürünüdür biliyorsunuz Intelcom. Kasket için Bluetooth kulaklık ama şarjını bitiremeyeceğiniz, görsel şovuna bayılacağınız, HD mikrofon kalitesi olan, ya biz bunlarda görüşme yapıyoruz. Ses kalitemiz nasıl olacak? Çok güzel olacak ki karşı taraf sesimizi güzel alsın, güzel versin. Gürültü engellemesi var. Kıymetlerimiz, müzik olayını falan zaten söylemiyorum bile. Çok keyif alacaksınız. Bence kasket kullanan, her kasket yapısına uygun olan bu kulaklığım herkese lazım. Her dostumuza, müşterimize lazım. Normal Bluetooth'lu kıymetlerimiz. Buradan ses açma, ses kısma, cevaplama olayı çok güzel. Bir de şu ışık şovuna bir bakar mısınız Allah aşkına ya? Kasket de çok karizmatik durur. Bakar mısınız şuna be? Çok modelleri var. Çok çok değişik ışık şekilleri var. Bayıldım. RGB'si süper olmuş. Kesinlikle size tavsiye ederim. Şarjı bitmiyor kıymetlerimiz. Zaten bütün montaj ekipmanı içinde gördüğünüz gibi şırtları çok güzel yapıştığı için düşme olayı olmaz. HD ses mikrofon kalitesi, bayılacağınız süper bir ürün Mustafa kardeşiniz yine size getirdi efendim. Çok şükür, bin, bin şükür stoklarımızda. Zaten bunları ilk defa kullansanız bile kullanmada bir şey yok. Normal bakın, bağlantı kurduğunuz zaman burası zaten sabite geçiyor. İş bitiyor. İsterseniz ışıkları da kapatabilirsiniz basılı tutarak, bilginiz olsun ama şu ışık şovunda, görselinde RGB'sini kullanmak lazım. Şuna bakar mısınız? Kıymetlerimiz stoklarda, saygılar.